Merhaba sevgili dostlar. Bu kısa bir sohbet olacak ama önemli bir bilgi üzerinden gideceğim. Biliyorsunuz insanlar doğuyorlar, büyüyorlar, ergenlik dönemini yaşıyorlar, erişkin hale geliyorlar, orta yaşlı oluyorlar, daha sonra iyice yaş alıyorlar, iyice yaşlı oluyorlar. Benim gözlemlerim çok açık ve nettir ve çok dürüstümdür. Yaşlanınca insan kanımca kendi değer yargılarıyla yüzde yüz baş başa kalmak zorunda kalıyor. Yani aktivitelere katılamamaya başlıyor. Sığınacağı işte kendi genç akrabalarından veya evlatlarından başka kimse kalmıyor. Yavaş yavaş hani dünyadan demir alma psikolojisine çoğu yaşlılarımız giriyor. Neden giriyor? Hobiler edinmemiş olabilir. Hayatı sığ bir şekilde ve dar kalıplar içinde yaşamış olabilir. Dolayısıyla dünyadan elini eteğini çektikleri bu dönemde, yani yaşlılık döneminde çoğu kendi benliklerine hiçbir yenilik de ve yaratıcılık da katmadıklarından kemikleşmiş, temelleri böyle yeryüzünün dibine kadar ulaşmış, kendi değer yargılarıyla, iç sesleriyle tamamen baş başa kalıyorlar. Hani sürekli eskiye özlem, eski alışkanlıkların katı şekilde devam ettirmeleri, eski alışkanlıkların katı şekilde devam etmesi ve tabii bu bir anlamda kendi ruhları içinde hapsolmuş durumda oluyorlar. Yani kendi ruhlarını bile bile veya bilinçsizce aslında kendi bedenlerini hapsetmiş oluyorlar. Tabii burada demek istediğim Alzheimer veya bunama durumunda olan yaşlılar değil. Fiziken veya beynen sağlıklı olup da yer yer unutkanlıkları olsa da Kendi katı değer yargılarıyla dünyanın ve toplumların değişimine ayak uyduramamaktan bahsediyorum. Yani e, o zaman diyelim ki değer yargıların çok sert, herkesi eleştiriyorsun veya inanç yapın belki çok dar kalıplı falan. E ne oluyor? Yavaş yavaş artık dış ortamdan daha önce söylediğim gibi kopmaya başlıyorsun. E kendinle baş başasın. Bir yandan öleceğim, nasıl öleceğim, cennete mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim gibi düşünceler de tabii ki belli bir yaştan sonra insanı düşündürmeye başlıyordur. <coughs> Eğer ki bu noktaya kadar gelmeden önce değer yargılarınızı, doğruyu yanlışı bırakıp daha özgür bir ruh sahibi olabilirseniz bu hapsolmuşluk hissini de yaşlanınca yaşamayacaksınız diye savunuyorum ben. Gerçekten de öyledir. Hafizliğin yettiği kadar tabii ki gene kendi işini kendin yaparsın ama her şeyden önemlisi ruhunun buradaki tanımlarla, buradaki değer yargılarıyla hayat boyu kapatılmamış olmasıdır o beden içine. Çünkü e, bedenden de ümidin kalmayınca kendine yarattığın o ruhsal hapishanenin içinde ölümü bekler hale gelirsin diye düşünüyorum. Her zaman yaratıcılıkta, sevgide olmakta, paylaşımcı, diyaloglu olmakta fayda var diye düşünüyorum. Yaşlıların yaşlılık dönemine girene kadar bunun da altyapısını düşünmelerinin faydalı olacağını savunuyorum. Bunu kısaca sizle paylaşmak istedim. Çok önemli çünkü. Hayat göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor biliyorsunuz. Yarın bir bakacağız on beş yıl daha geçmiş. Ben de alayına yaşımı almış olacağım yani. Bakalım o zaman ben nasıl olacağım, değil mi? Yani kendinizi geleceğinizle düşünerek hangi duruşta, hangi psikolojide olacağınıza karar vererek dikkatle ele almanızı öneririm. En yüksek aşkız biz.